Şimdi bakalım, hani genellikle bildiğimiz bir mezhep Maturidilik. Malum kurucusu Ebu Mansur Maturidi. Semerkantlıdır, değil mi? Türk bölgesindendir. İşte Kitab-ı Tevhid, Risale fil Akaid, Şerhu Fıkıh Ekber, değil mi? Erret alel Kalamita, El Cedel, yine Tevilatul Kur'an, bunu özellikle tefsir ilminde ösym çok soruyor. Biliyorsun dirayet tefsiri alanında yazılan en önemli, en kapsamlı ilk eserlerden biridir. Tevilatul Kur'an. Böyle eserleri vardır İmam Maturidi'nin. Tabii ki öğrencileri onun kurmuş olduğu sistemi ne yapıyorlar? Yayıyorlar, geliştiriyorlar. Dolayısıyla Maturidilik hemen hemen dünyada en yaygın olarak kullanılan veya inanılan itikadı bir mezheptir. Peki nerelerde yaygındır? De malum Türkiye'de yaygın. Balkanlar dediğimiz Bosna Hersek değil mi? Saraybosna vesaire. Yine Orta Asya Türkiye Cumhuriyetlerinde, Pakistan'da, mesela Türkiye ile Pakistan'ın böyle aralısının çok iyi olmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi de bu mezhep birliğidir. Yine Hindistan'daki değil mi, İslam bölgelerinde, işte Çin'de, değil mi, özellikle hani Doğu Türkistan bölgesinde ve Eritre gibi ki Afrika'dadır, yerlerde yaygındır Maturidi mezhebi. Şimdi Maturidi alimleri kimlerdir? Şimdi belki size şöyle bir değerlendirme, bakış açısı verebilir. Arkadaşlar şöyle, herhangi bir alim eğer İran veya Türk kökenli ise genellikle arkadaşlar Maturidi mezhebine bağlıdır. Tamam, belki genelleyemeyiz ama böyle bir çoğunluk vardır. Dolayısıyla özellikle Türklerin hakim olduğu yerlerde, İranlıların hakim olduğu yerlerde Maturidi mezhebi nedir? Yaygındır. Alimleri de genellikle bu şekildedir. Mesela Semerkant değil mi? Özbekistan'ın bir kenti. Mesela Hakime Semerkandi önemli Maturidi alimlerinden. Biliyorsunuz geçmiş yıllarda ösym hani hep gruplandırma sorusu soruyor. Mesela diyor ki hangisi Maturidi alimlerinden biri değildir veya biridir ve hangisi Eşerilerden biridir veya değildir tarzında yine sorular gelebilir. Yine Ebu Yusuf Pezdevi var gençler. Bakın İran kökenli bir alimdir. Özellikle Usulüddin adlı eseri var ve yine mezhebi sistemleştiren kişilerden biri kabul edilir. Ama İmam-ı Maturidi'den sonra mezhebin en önemli ikinci ismi arkadaşlar Ebu Mu'in en-Nesefi'dir. Değil mi? Meşhur bir alimdir biliyorsunuz. Hatta mezhebi tamamen geliştiren ve Tabsiratül Edille, Kitab-ı Temhid, Bahrül Kelam gibi önemli eserler olan bir alimdir gençler. Ebu Mu'in en-Nesefi özellikle bu mezhebi geliştiren tamam önemli bir kişidir. Yine Nurettin Sabuni var. İşte El Bidaye adlı eseri var onun.
Bakın Ebu Berekat en-Nesefi, Nesef de yine Orta Asya'da bir Türki şehirdir. Özellikle Kenzü't Dekaik adlı meşhur bir eseri vardır. Fıkıh dersinde geçer gençler bu. Orada Hanefi mezhebine ait 4 ana metin vardır. İşte bu 4 ana metinden biri kabul edilir Kenzü't Dekaik. Yine Burhanettin en-Nesefi, işte Mefatül Gayba muhtasar özet yazan bir alimdir. Yine gençler Necmettin Ömer en-Nesefi, belki çoğunuz ilahiyat fakültelerinde okumuşsunuzdur bunu. Nesefi Akaidi olarak da bilinen meşhur eseri vardır. Yine İbn Hümam gençler Fethül Kadir, değil mi? Kadı Hızır Bey'in işte Kaside-i Nuniye. Yine bakın Beyazızade Ahmet Efendi, o da İstanbul'da Sahn-ı Seman'da müderrislik yapan bir alimdir. Dikkat ederseniz bakın bey, efendi, değil mi arkadaşlar? Evet yani. Genellikle Türkiye bölgelerde yaşayan alimleri ifade eder. Yine Ali Kari, o da yine Fıkıh Ekber'e şerh yazıyor. Yine Hayali Ahmet Efendi, o da bakın Nesefi Akaidine haşiyeler yazıyor. Bir de Balıkesirli olan değil mi arkadaşlar? İmam Birgivi vardır. Onun da Et-Tarikatul Muhammediye adlı değil mi eseri, bilmiyorum içimizde var mı Balıkesirli? Balıkesir'in değil mi yetiştirdiği gerçekten önemli alimlerden bir tanesidir İmam Birgivi. Hocam Allah razı olsun inşallah ecmain. Şimdi arkadaşlar Maturidi mezhebinin temel görüşleri nelerdir? Bakacak olursak bir kere şunu biliyoruz. Eş'ari mezhebine göre Allah'ı bilmek naklen vaciptir. Tabi ezberleyeceğiz hocam, yani en azından gruplandırma olarak bilmemiz lazım. Ama Maturidi mezhebine göre aklen vaciptir. Yani kişi aynı Hazreti İbrahim'in Allah'ı bulduğu gibi kişi aklıyla ne yapabilir? Allah'ı bulabilir, bilebilir. Bilmekte de sorumludur. Yine zati sıfatlar sadece Allah'a aittir. Yani işte vücut, kıdem, beka, vahdaniyet gibi sıfatlar sadece Allah'a aittir. Yine Maturidi mezhebine göre Allah'ın ayrıca subuti, fiili ve haberi sıfatları vardır. Biliyorsunuz Maturidi mezhebine göre Allah'ın zatı da, sıfatları da, isimleri de hepsi ezelidir gençler. Yine büyük günah işlemek insanı dinden çıkarmaz, sadece günahkar yapar. Yine insan fiillerinde sorumluluk sahibidir, değil mi? Neden? Çünkü cüz iradesi vardır. Cüz iradesiyle bir şeyi ister, dolayısıyla sorumludur. Yine bir şeyi iyi olduğu için Allah emrediyor. Yine akıl iyi olan şeyleri bilebiliyor. Hatta şöyle demişti değil mi Maturidi mezhebi? İyi olan bir şeyi akıl bilebilir ama vahye de ihtiyaç vardır, nakle de ihtiyaç vardır. Dolayısıyla Allah her zaman iyileri emreder Maturidi mezhebine göre. Yine görmüştük, iman kalb ile tasdik, dil ile ikrardı. Burada esas olan rukun kalb ile tasdikti.
Değil mi? Ammar bin Yasir'den de yola çıkmıştık. Ama bir de zait, ilave şart vardı. Bu da ne demiştik? Dil ile ikrar demiştik. Yine gençler İslam'a girmenin şartı ameller değildir. Yani amel imandan bir cüz değildir. Hatta değil mi gençler? İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin meşhur irca görüşü değil mi? Yani amel imandan bir bölüm değildir. Yine Allah'ın peygamber göndermesi değil mi gençler? Allah'ın hikmeti gereğidir. Bakın Maturidi mezhebi cüz-i iradeden sonra kullandığı en önemli kavramlardan bir tanesi hikmettir. Yani bir şeyin yerli yerinde yapılması demektir. Yani topluma iyilikleri aktaracak mutlaka bir rehber gerekiyor arkadaşlar. İşte o rehber de başta Kur'an veya ilahi kitap veya peygamberlerdir. Yine vaat ve vaid sorumludur. Ne demektir vaat? Mükafat demek değil mi arkadaşlar? İyilik yapanların cennetle müjdelenmesi. Vaid ise kötülük yapanların değil mi arkadaşlar cehenneme gitmesi. Dolayısıyla ne diyor Maturidi mezhebi? Bir kişi cehenneme hak ettiyse Allah onu cehenneme atar. Bir kişi cennete hak ettiyse Allah onu cennete atar. Dolayısıyla bir kişi mesela cennetlikse haşa Allah onu alıp cehenneme koymaz gibi. Yine fiiller gerçekleşme açısından insana yaratma açısından değil mi Allah'a aittir. Ne demiştik? Cüz-i irade vardı. İnsan istiyordu, Allah da yaratıyordu. Fakat kul da ne yapıyordu? Kazanıyordu. Neden? Çünkü cüz-i iradesiyle bunu istemişti. İsteyen bir kişi ne yapıyor? Bunu kazanıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim Eş'arilik mezhebine. Şimdi malum Eş'ari mezhebi yine ehl-i sünneti amme olarak kabul edilen iki ana mezhepten bir tanesidir. Malum kurucusu Ebu Hasan el-Eş'ari'dir değil mi arkadaşlar? Meşhur bir isim. Hatta onun üvey babası gençler Ali el-Cübbai'dir değil mi? Ali el-Cübbai o da Mutezile mezhebinin önemli isimlerinden, hatta Mutezile'yi sistemleştiren kişilerden biridir. Bu sebeple Hasan el-Eş'ari yaklaşık 40 yaşına kadar üvey babasından ders almıştır. Dolayısıyla Hasan Eş'ari 40 yaşına kadar Muteziledir, akılcıdır, akla önem verir, nasları çok fazla kullanmaz. Fakat 40 yaşına geldiği zaman üvey babası olan, Mutezile olan, akılcı olan Ali el-Cübbai ile tartışır. Hangi konuyu tartışır? Üç kardeş meselesini tartışır. Hani malum çok uzatmayalım. İşte kardeşlerin biri ergenlik çağına ermiştir. Ama kötü şeyler yapmıştır, cehenneme gitmiştir. Biri ergenlik çağına ermeden ölmüştür, normal cennete gitmiştir. Biri ergenlik çağına ermiştir, iyi işler yapmıştır ve yüksek bir cennete gitmiştir. Şimdi burada özellikle Ali el-Cübbai'nin şöyle bir teorisi ortaya çıkıyor değil mi? Salah aslah meselesi. Şimdi Eş'ari mezhebinin temel mantığı neydi? Önceki derslerde görmüştük. Her şeyde Allah etkiliydi. Bir şeyde Allah karar veriyordu. Allah dilemedikçe insan dileyemiyordu. Fakat Ali el-Cübbai burada ne diyor arkadaşlar? Diyor ki hatta Mutezile mezhebinin değil mi temel görüşüydü. Neydi o? İyi olan her şey Allah'tan, kötü olan her şey kuldandır değil mi? Mutezile'nin temel prensibiydi bu. Dolayısıyla Ali el-Cübbai ne diyordu? Veya Mutezile mezhebinin temel görüşü, Allah madem hep iyi olan şeyleri yapıyor, o halde insanın hayrına olan şeyleri, iyiliğine olan şeyleri yapması Allah'ın üzerine vaciptir diyor. Dolayısıyla salah aslah meselesi gündeme geliyor. Peki Hasan el-Eş'ari ne diyor? Siz diyor Allah'a karışamazsınız, Allah'ı sınırlandıramazsınız. Dolayısıyla Hasan Eş'ari akılcılığı reddediyor, tamamen nakilci ve nasçı oluyor. İşte Eş'ari mezhebinin nakilci ve nasçı olmasının en temel sebebi arkadaşlar işte bu üç kardeş meselesidir. Dolayısıyla akılcılığı kısmen terk etmiştir Eş'ari mezhebi. Hatta Hasan Eş'ari'ye gerçekten ehl-i sünnete çok faydası olan bir alimdir. Bu sebepten Nasruddin değil mi? Dine yardım eden, dinin yardımcısı anlamında bir lakap da verilmiştir kendisine. Şimdi Hasan Eş'ari'nin bazı eserleri var. Dikkat edelim, ösym sordu, yine sorabilir. Mesela Makalatul İslamiyyin, mezhepler tarihinde de göreceğiz. Özellikle mezhepler tarihi alanında yazdığı çok meşhur bir eserdir. Makalatul İslamiyyin. Yine El-İbane an Usulü Diyane değil mi? ösym bunu sordu bakın. Yine Kitabül Fusul var, El Mucez var, Halkul Ef'al var değil mi? Kulların fiilleri, El Luma var, Risaletül İman var, Kitabül Ulum var, El Has Alel Bas var. Gençler bir de şunu düşünelim isterseniz. Mesela tamam belki bunları ezberlemek zor olabilir ama genellikle öğrencilere şunu tavsiye ediyoruz. Ben size de tavsiye edeyim arkadaşlar. Böyle her 15 günde bir, her 20 günde bir, her dersi ne yapın? Böyle okuyun arkadaşlar. Hızlı bir şekilde okuyun. Yani bir göz aşinalığınız olsun. Tamam mı arkadaşlar? Mesela baktığınız zaman ha bu Eş'ari'nin eseri olmamalı diyebilirsiniz. Zaten ösym sizden bunu istiyor. Tabii ki hepsini bilmek mümkün değildir. Ama böyle ara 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 ara, yani düşünün her dersi her 20 günde bir tekrar ediyorsunuz. Süper olur değil mi gençler? Peki nerelerde yaygındır? Biliyorsunuz Eş'ari mezhebi genel itibariyle Maliki mezhebinin ve Şafii mezhebinin yayılmış olduğu yerlerde, yaygın olduğu yerlerde nedir arkadaşlar? Yaygındır.